Bu arkadaşlar ben Berk Folding kanalına hoş geldiniz arkadaşlar yeni bir UF videosu ile sizlerle birlikteyim ve sizler için UF modunda AMO oynayacağım olacağım umuyorum izlerken keyif alırsınız hemen Doran kalkanımızı hatta Doran kalkanı başlangıcı yapmayalım direkt kuvvet kitabı alalım ee, burada rahatsız edici bir yetenek gücü AMO oynamak istiyorum ki rakibi e, cidden rahatsız edebilirim Q'umuzu açalım o Nidale Pike güzel eğleniriz hemen hemen kafa kafaya eğlenceli bir match -up olur bence Nidalee de güçlü çar bu arada. Nidalee'yi oynamıştım o yüzden tekrar oynamam. Yani oynamadığım karakterleri mümkün mertebe oynamaya çalışıyorum ama o da bunlardan biriydi. Bir akali istisnası oldu. Ee, o kadarcık da olsun. Daha bizimki base'e gitti. 3 levelde çok güçlüyüz. W'mi hiç kapatmadan rahat bir şekilde açık tutabiliyorum. 6 ee, levelde zaten bize karşı en ufak şansları yok çünkü 6 levelde ben direkt katacağım. Ee, ama hasat toplama noktası bir tık problem olabilir. Ee, orada zorlanacağız. Sonrasında gerisi gelir zaten. Hadi bakalım. Normalde Hasan'la oynayacaktım ama bu sefer zamanı denk getiremedim. E, ee, genel itibariyle Urf'ta Hasan'la oynamak daha keyifli oluyor. Tek başınıza girmektense birisiyle girin. Urf'ta e, Renekton Yumi'yi yapacağız. Onun haricinde yapılabilecek birbirleriyle uyumlu karakterleri söylerseniz de hiç fena olmaz. Hadi. Hayır ya. E yeteneğini kullanacağını tahmin etmem lazımdı benim. Fizde kesebilecek konumdaydık da. Neyse sağlık olsun. İlk etapta roket kemer tamamlayacağım. Roket kemerle birlikte mesafe kapatma olayım da olacak. Bu benim için önemli bir özellik. Ve keşke pike kalsaydı, fiz gelmeseydi. Fiz biraz sıkıntı bizim için. Ki oldu mu olmuş. Daha, daha bir level, fiz level. güzel. Hep bitkinlik, hep bitkinlik arkadaş. ya. bitkinlik. İki tane bitkinlik nedir? Fiz geliyor, Onu keseriz bu arada. Ah, şaka yapıyorsun. Helal be, helal be işte bu. Çok güzel. Hemen base atmam lazım. Süper oldu bu pozisyon. İkisi de tam istediğim şekilde denk geldiler. Ve karlı çıkan biz olduk. Durumlar mükemmel. İyi iyi iyi. Erkenden 4 kara sat süper bir senaryo. Sen gel. Peşin. Sen de gel. Hemen devam. Hele bir W maç daha da rahatım. Güzel kaydımızda da problem yok. Bu arada FPS problemi çekiyorum. FPS kaybı çok fazla yaşıyorum. ya sıcaklardan ya da bu yama ile birlikte. Ee, bu FPS sorunlarının artmasından kaynaklı tam olarak bilmiyorum ama ki laptop da kullanıyorum zaten laptop kullanmam en büyük problem Bu arada ben W açtım sanıyorum. W daha yeni gelmiş benim. <laughs> Güzel artık W'muz da açık. Altı asat. Süper süper süper. Eko kill almasın da ha, En tehlikeli karakter Eko diyebilirim En tehlikelisi benim kanaatimce Pay helal fizi yazmış Gerçi bizim fize yazmış olabilir Hayır bensiz girme işte bak oralara canım ya, hadi canım ya. Ben niye roket kemerimi kullanmıyorum? Ben onu unuttum komple. Çok kötü oldu. Bedava iki tane skordu net. Roket kemeri bassam iki de ikimiz vardı orada. Ben niye W'mu geliştirdim? Çoğu geliştirecektim. Ah, üzdü. Bedava iki tane skor gerçekten. Roket kemeri bassam ikisi de eriyor. Bu arada artık kulenin altına atlamaya başladılar. İtin bakalım koridoru. Ama onları yersen olmaz. Nidale'yi tutması gene dert değil de e, Fizi tutması çok büyük dert Çünkü çok hareketli arkadaş Roket kemer geldikçe biz onu zorlarız Bu arada mızrağa kafa attım ha. Bir mızrak daha yersek öleceğiz. Ah be ah be bitkinlik niye var ya? Ah. Bedava ekmek oluyorum arama. Neyse çizmeyi bitirebilirsem güzel olur. Hemen hatta onu bitirip çıkalım. Bak 3 0 -3 mü başlamıştık? 3-1-3 mü ne başlamıştık? 3, -3, 3 olduk. Ki bu dakikalar bizim dakikalarımız. Altı levelle birlikte tamam daha da güçlüyüz ama Tam düştüğü yere harika atladım. Artık 6'yız. Ya öyle gidersin işte öyle atılınmıyor oraya. Şunu kesmemiz yok mu? Ölmeyelim de. Iyi. Kaçmam lazım buradan. Burada olduğumun farkında ya. Özellikle o yüzden yetenek atmadı. Buraya gelir mi? Gelmedi. Buraya gelseydi direkt ultimle birlikte onu burstleyebilirdim şu an arıyor. <laughs> güzel güzel. Paçayı kurtardık. Şimdi bunun peşine ne alırız biliyor musunuz? Bunun peşine bir Rabodon yapıştırırız. Hele ki oyun güzel giderse büyü bükenleri de yapıştırırız. Artık zaten Urf'ta alıştığımız bir senaryo. Rabodon büyü büken, Rabodon büyü büken. Bir tane Rabodon alıyorsunuz. Geri full büyü büken diziyorsunuz. Baksın yetenek gücüne ulaşıyorsunuz. Keyifli de oluyor. Güzel. Şu hamleyi yaptıktan sonra ilerleyen ayakta kalma şansı yok. Büyü direncin var mı? Yokmuş. Tamam. Tekrardan base atalım. Buraya gelen giden yok. Rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde base'imize gidelim. Bizim fiz ne yapıyor? 42 iyi. Şundan bir tane daha çıkartacak parayı alıp base atsaydım keşke. Neyse bekleyelim. Ee, 1250 gold olsun bu şekilde gideriz. Bizim botlayın kaybediyor sanki bir. Güzel. Tamam. Dağcıları güzel olur bu arada. Onu alabiliriz. Aa pink ward atmışlar. Hayret. ilk defa orta pink ward atan gördüm. E gelen ölecek o zaman. Yani. Kaçma şansınız yok. Bana gelme. Cık. Jin ya bana doğru niye koşuyorsun canım benim ya. Üstüme attı fizültisini ben de hasar yedim. Neyse Rabodon'u bitirdik. Üzerine bir kuvvet kitabı daha çekelim. 347 yetenek gücü oldu bile. Hayda. Öyle de, öyle de beyte düşmezsin ama. Nidere bu Lulu'yu kesmiş. Lulu full support buildi. Üf. <laughs> Yakalayamadım. Sur niye? Lulu vermiştir kesin. Değil mi? Tahmin ettiğim gibi. İleri bir yakalasam şansın yok ha da senin bitkinliğin var ya. Bitkinlik işleri çok bozuyor. full cool edeceğim. Şuradan şurayı nasıl tutturdun sen o mızrağı çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum yani. Ben assam tutmaz oradan oraya. Ejder pitindeler bu arada. Ejderi de adamlar almışlar ya. İnanamıyorum ya. Bak Bizim Lulu biraz tuhaf oynuyor ya. Biraz değil baya. Aa ben neredeyim? Ben kendimi Twisted Fate ile karıştırdım. Bu adam çok hızlı kaçar da Fizon'u kovalar ya. güzelsin TF. E. TF çok güzel bu arada burada. Ultim gelmeden fizik keser miyim? 5 saniye. Riske gerek yok. Ultiyle ile alalım. %100 garanti ile keselim fizi. 6-11 zaten çok güçlü durumda da değil. Bak. Hemen ejder'e girmiş aradan. Hemen Oradan öyle bir kaçış yok. Infernal'ı kaptırmak çok kötü oldu ya. Bütün ejderleri adamlar rahat rahat alıyorlar. Güzel. Middle top lane'i puşluyor. Allah'tan fiz orta koridoru bayağı bir itmiş. Direkt R'ye bastı Waze'e e geri gitti. Şuna vurun şuna. Gel. Adamlar lane'i kuşuyorsa bizim de split yapmamız lazım. Split yapmayacaksak kazanamayız. Hadi be. Bak bak burayı tutmamız lazım. Dur bakayım yetişir miyiz acaba bu ya? Bunu kurtulur mu? Tamam, Helalsin be. Çok güzel. Pike kaçtı aradan da. Jinn <laughs> gelmez ona kadar. Benim için base atma vakti arkadaşlar. Top itilmesi gerekiyor. Ee, bir şekilde pushlamamız lazım yani. Push yapmazsak adamlar daha büyük baskı kuracaklar. Bir şekilde iteceğiz. 613 oldu yetenek gücüm. Bottan ikinci kuleyi almamız lazım. Bir sürü şey gerekiyor şu an. Geçen her dakika zararımıza. Normalde hani e, uh, Urta seri bitirmeyi oynamam ama burada bitirmemiz lazım. Bu arada iyi teklemeye başladıysan ben olmuşum. Hadi be. Kötü oynadım. Q'yu kaçırdığım anda trash bizi kesme şansı yakalıyor. İyi bizimkiler midi itmişler. Mid'deki ikinci kuleyi de alabilirler bence. Ben diğer büyü bükenimi de aldım. Oy. Silindi adam direkt. Bu da kötü oynuyor ya. O şey oynamıyor yani. Böyle oynuyor. Aa TF niye almadı kurayı? Yittik canı var. Neyse milyonlar alacak. Güzel sarı kart. Ben ejder pitine gideceğim. Bunu kaptırmak istemiyorum. Adamlar zaten sürekli olarak bunu yapıyorlar. Bastı ya sıçrayı Neyse aldım ejderi. Hadi be. Hayır Lulu. Dikkat et. Aa ekon yeteneği nasıl geldi bana? Thresh bu arada tek attı bizim Lulu'ya. <laughs> Sildim adamı. güzel. Güzel. Hadi be. Süper. Beyiz vakti, beyiz vakti, beyiz vakti. 30 karasata ulaştık. Güzel. Beyiz, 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 beyiz. Hemen bir büyük büken daha çıkacak. Az kaldı. Aşırı büyük sopamızı alabiliyoruz. E, roket kemeri şimdilik satmayacağım. Dursun çünkü mesafe kapatmak için onu kullanıyorum. Ve çok da işime yarıyor. Koridor kuşunda da çok işime yarıyor. O, olmasa koridor kuşu yapamam bu kadar kolay. Hayır. Ah. Ama Baron aldı TF güzel. Nun birlikte almışlar. Gel bakalım buraya senden. 823. iyi Hepsi de 100 tek. Bunları bir bassam uçacak gidecek yetenek gücümüz. Bu saldırı hızına dönmüş. Support bulge yapıyordu, saldırı hızı bulge yapıyor şu an. Güzel saldırı hızıyla vuruyor da. Öldür ultisine basamadan. Ha. Ultisi gelmişti çünkü adamın. Of güzel mızrağı doğuşladı. Yakalansaydı üzülürdüm. Niye sur verip duruyor ya bu adam? Ultim gelsin de öyle fight diyeceğim bu arada. ne yapıyor ya? Bizim takım trollüyor direkt herhalde. 5 12 6 9 9 10. Jinimiz falan var. Ben daha yeni gördüm bizde jin olduğunu. Bu adam niye 15 level? Jin sadece mi açıyor. <laughs> ben mi yanlış görüyorum? Alametimiz var mesela. Şunu niye kullanmıyor Lulu? Bir ejder daha aldılar. alty trollüyor takım. Pyke büyü direncine abanmış. O yüzden eritemiyoruz Pyke'ı. Ee, seni de satacağım. Son büyü ülkeni de alalım. Görelim en azından 907 yetenek gücümüz oluyormuş. İyi. Oo, yarı bu adam. Bülbül idrancı olduğu için adama kafa tutamıyorum. Hasarım veremiyorum. Eşyaları satsam aslında çok rahat yaparım yani. Büyünün huzu kastığımız anda biter. Sana. şimdi ne yapıyorsun sen ya? Adam base'de durup sadece ulti basıyor bu arada. Yani şu oyun rahatça kazanabileceğimiz bir oyundu. Ama yok. Bizim fiz daha kötüymüş rakip. Ha, rakip fiz de kötü aslında. Alamet al. İnanılmaz. Trish'in üzeri de direnci dolu. büyü direnci yok. güzel. Ultim. <laughs> Fizin iyi gördünüz mü? Kes şunu artık. Sonunda. Daha oyun bitecek yani burayı tutamaz bizimkiler. Minyonlar bitirecekler. Takım farkı çok fazla oldu. Bak TF oynuyor okey. TF halinde ben oynayabilen kimse görmüyorum şu an. Hani bir şeyler yapamıyorlar. Biz defalarca kule alabilirdik. Split yapabilirdik. Adamlar yaptılar bunu. Biz niye yapmayalım? İnanılmaz. Çizmeyi de satsak. Hadi bakayım bir tane daha alayım. 1075 yetenek gücü oluyor şu şekilde. Daha W her aç kapı yapışımda artıyormuş demek. W aç kapı yapalım. Stack bu arkadaş. Öldüm. Bak herkes 19 level oldu. Gerçi herkes olmuş daha tamam, lafımı geri alıyorum. <laughs> Jin'in 17 level kalmasına kızacaktım yani. Çünkü adam şey yapmıyor yani böyle nasıl söyleyeyim? İstekli bir şekilde oynamıyor oyunu. Fark edebiliyorsunuz. Cinde de şu KDA'yı yapmazsın yani. Ölü çok rahat bu arada döver Karşısında kim olursa olsun. Ki Nidale karşımızdaydı, Fiz karşımızdaydı. Böyle üzerine atılabilecek, rahat bir şekilde bir şeyler yapabilecek karakterler yoktu. Üzücü. Ee, seni alalım. Hıh. Vücuruk karışımı tamam. 1145. <laughs> Şunu basıp yapsaydım da yine yetmeyecekti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Uf modunda amuda bu şekilde kuleye öldü bir tanesi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.